Vatan aşkım, bu canım toprağa fedadır benim. Kanımla toprağı kar vatan aşkım. Bir huzur içinde yüce gönlümü diyardan diyara sür vatan aşkım. Toprak et bedenim, savur dağlara. Karışsın toprağa can vatan aşkım. Küllerimden sınır yapın dağlara. Serhatlerde gözcü kal vatan aşkım. Vatan toprağına serilsin beden. Toprakla belensin ten vatan aşkım. Tanklar arkasına gerilsin beden. Vatan sevdasına doy vatan aşkım. Zincir kelepçede sürünsün beden. Akan kanlarımla dol vatan aşkım. Başım toprağında, çarmıhta beden. Taştan yastıklara doy vatan aşkım. Tüm vatan satında duyulsun ünün. Gönüllere bir aşk sal vatan aşkım. Bir efsane olsun yaşanan günün. Geleceğe destan kal vatan aşkım. Kanım damla damla akıp uğrunda. Yüreklerde bir iz kal vatan aşkım. Bilesin ki Çağrı senin uğrunda. Ölmeyip sürünse, ölmeyip sürünse az, az vatan aşkım.